New York sokaklarından herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle beraber gene New York ve civarındayız. Gene New Jersey'deyiz. Aslında New York sokakları değil de New Jersey sokakları yapsak belki daha iyi olacak programın ismini. Çok da takılmayın programın ismini. New York sokakları olması temel olarak Amerika hakkında bilgiler verdiğim bir kanal bu en nihayetinde. Bugün sizlerle dediğim gibi New Jersey'deyiz ama New Jersey'in New York'a bakan kısmındayız. Aynı İstanbul Boğazı gibi burada da iki yakayı ayıran bir tane su var böyle. Bu su bir nehir, boğaz değil tabii ki, deniz değil. Deniz gibi berrak değil. İstanbul Boğazı'nın o turkuaz mavisi olan rengi maalesef buralarda bulunmuyor. Pek kolay öyle şeylere rastlanmıyor buralarda. Ancak belli bazı yerlerde belki şansımız varsa Miami'de falan olabilir. Ki Miami'ye de gidiyorum bu arada. Önümüzdeki bölümlerde Miami'den de birkaç tane video çıkacak. Onun detaylarını daha sonradan size vereceğim. Bulunduğum yerde Hudson Nehri geçiyor. Hudson Nehri'nin karşı yakası aynı İstanbul Boğazı'nın karşı yakası gibi. Yani Anadolu'dan Avrupa yakasına veya Avrupa yakasına Asya yakasına bakıyormuş gibi bir görüntüye şahit olacağız sizlerle beraber. Şimdi New Jersey'den New York'a bakış yapacağız. Arada Hudson Nehri geçiyor. Bir yakadan diğer yakaya bakış yapacağız. Aynı burada da insanlar hani Anadolu yakasında otururlar, Avrupa yakasında çalışırlar veya tam tersi olur ya. Burada da aynı şeyler geçerli. Aynen insanlar genellikle New York'ta çalışıyorlar, New Jersey'de oturuyorlar veya tam tersi de olabiliyor ama o biraz daha az. Genelde çalışma merkezi Manhattan olduğu için. Şimdi sizlerle birlikte isterseniz atlayın, çok güzel bir yer var. Oraya gideceğiz ve bulunduğumuz yer şu anda bir seyir terası gibi bir park. Bir parkta seyir terası yapmışlar. Tam karşı birazcık da tepelik bir yer böyle. Aynı Hisarüstü gibi bir yer. Çok güzel bir görüntüsü var. Göreceksiniz şimdi. Ve şu anda bulunduğumuz saat tam akşam saati. Gün batımı saatleri. Tam güneş batmak üzere. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika sonra güneş batacak. Dolayısıyla güneşin ışıkları tam eğik bir şekilde geldiği ve New York'un Manhattan'ın skyline'ını çok güzel aydınlatan, böyle altın rengi veren, bundan dolayıdır ki Golden Hour denilen bir zamana denk geliyor bu. Çok güzel görüntülere sahne oluyor New York şehri. Sizlerle beraber buyurun oraya bir göz atalım. Evet, tekrar herkese selam. Şu anda Weehawken semtindeyiz. Weehawken semtinin içerisinde Hamilton Park diye bir park var. Bu park öyle bir yerde ki tam böyle Boğaz diyeceğim artık. Hudson Nehri aslında. Demin bahsettim ya. Hudson Nehri'nin tam batı yakasında. Karşı doğu yakası ve doğu yakasında çok güzel bir manzara var bizi bekleyen Manhattan. New York'un merkezi, New York'un kalbi olan Manhattan. Şu anda ona en güzel bakan yerdeyiz. Her zaman derim ki New York'un en güzel yeri New York'un dışı. Çünkü New York'un o güzel skyline görüntüsünü görebileceğiniz en güzel yer New York'un dışı. New York'un içinden göremiyorsunuz çünkü hep yukarıya bakmak zorundasınız ve bir şey göremiyorsunuz. Binanın dibindesiniz ama binayı böyle aşağıdan yukarıya doğru bakmanız çok zor bir şey. O yüzden Çok da bir anlamı olmuyor. Tabii bu binaların içine çıkıp yukarıdan bakması ayrı bir güzellik. O ayrı bir şey. Manhattan içinde olup da o şehrin kendine ait güzellikleri yaşamak başka bir şey. Ben onlardan bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey şehrin güzel görüntüsü. Böyle karşıdan baktığınız zaman o büyüleyici, muhteşem görüntüsü. O gökdelenlerin insan yapımı bir görüntü. Evet, doğal bir görüntü değil ama oldukça etkileyici, heybetli bir görüntüsü var. Dünyaya gökdelen kavramını ilk kazandırmış olan şehirdir New York şehri. Ondan sonra çok daha büyük binaların olduğu şehirler yapıldı. Dubai'ye gidin mesela, Çin'de, işte Tayvan'da vesaire değişik uzun binalar yapıldı. Evet ama bu mentaliteyi, bu kavramı, gökdelen ve gökdelenle dolu bir şehir kavramını dünyaya kazandıran ilk şehir New York City, New York şehridir. İsterseniz şimdi birazcık da şeye göz atalım. Kamerayla bir de başka bir kamerayla daha yakınlaştırmaya çalışacağım. Bakalım nasıl göreceğiz. Biraz güzel bir şekilde çekmeye çalışacağım. Çok fazla hareket ettirmeden, kusura bakmayın, gimbal'ımı almadım yanıma. Şu anda Manhattan'ın kuzey tarafına doğru bakıyoruz. İyicene kuzey tarafına doğru bakarsak eğer bir görüntü göreceğiz, bir köprü göreceğiz. Şurada aslında tam da göremiyoruz ama bir asma köprünün bacaklarını görüyorsanız eğer, bu George Washington Köprüsü. George Washington Köprüsü'nün ayakları. Onu ben daha sonra size zaten köprüyle ilgili başka videoda yaparım. O New York'la New Jersey'yi birbirine bağlayan bir köprü ve burada Hudson Nehri geliyor. Şu gördüğümüz yer, yeşil ağaçlıklı olan yer Upper West Side denilen yerin Riverside'ı, yani nehir kenarı boyundaki ağaçlıklı bölge. İşte o tam ağaçlıklı bölgenin arka tarafında binalar görüyorsunuz. O binaların da arka tarafında bizim göremediğimiz bölgede Central Park var. Central Park'la ilgili video yapmıştım daha önceden, biliyorsunuz. Bu tarafa doğru geldikçe ne görüyorsunuz? Daha yüksek binalar görüyorsunuz. Çünkü Midtown başlıyor. Midtown gökdelenler bölgesidir. Şurada ilk sırada gördüğünüz binalar, şurada piramit gibi bir bina görüyorsunuz. Bu piramit gibi binaya gelmeden önceki sol taraftaki binalar, şu ağaçlıkların olduğu yere kadar olan yerler Trump City. Donald Trump'ın yapmış olduğu toplu konutlar diyebilirim kısaca. Ve daha sonradan şu piramit şeklinde yapılan bir bina aslında bir yelkene benziyor. Orası da residential bir building ve aynı zamanda bir kısmı otel olarak, bir kısmı işletme olarak kullanılıyor. Ama çoğunlukla residential building, yani konut olarak kullanılan başka binalardan bir tanesi. Arkada görüyorsunuz ikiz kuleler var ama bunlar küçük bir ikiz kuleler, çok da yüksek değil. Mandarin Oriental ve Time Warner binaları, altında büyük alışveriş merkezi, üstü bir tarafı otel, bir tarafı ofis binaları. Onun haricinde şurada yüksek iki tane gökdelen görüyorsunuz. Bunlar şu anda konutsal Bunlar şu anda konut olarak en yüksek binalar Amerika'nın. Kat yüksekliği olarak bahsediyorum en yüksek. Ama yapı olarak en yüksek hala World Trade Center binası. One World Trade Center veya Freedom Tower olarak bilinen 541 metrelik o binadan bahsediyorum. Ama bir de baktığınız zaman kat yüksekliği olarak bunlar daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bunlar aynı zamanda bir tanesi bakın çok daha ince. Şu anda dünyanın en ince gökdeleni olma ünvanına sahip oldu. Bu iki binada bu sene açıldı. 2022'de açıldı. Şu arkada bir tane daha görüyorsunuz, kare beyaz camları olan. Bu 5-6 yıl kadar önce açıldı. 432 Park Avenue'de. Bu da çok yüksek bir bina, oldukça yüksek bir bina. Bu bütün bu gösterdiğim, şu andaki gösterdiğim binalar şuradaki Empire State binasından daha yüksek binalar olduğunu söyleyebilirim. Tekrar geliyoruz buraya. Şuradaki o dediğim 432 Park Avenue binasında geçtiğimiz yıllarda üst katlarda bir katta full rezidans var. O rezidans olduğu gibi 90 milyon dolara satıldı. Onun haricinde birçok yeni bina görüyorsunuz. Bu yeni binalar son 10 yılda yapılmış olan binalar ama diğer bu kahverengi tarzda ve yapılmış olan binalar çok daha eski olduğunu görebilirsiniz. Şu anda en son yapılmış olan gökdelen, daha en son yeni çiçeği burnunda olan gökdelen ise şu One Vanderbilt binası. One Vanderbilt binası bir de Summit Observation Deck açıldı. Yani içerisine çıkıp da terasında şehri görebileceğiniz çok güzel camdan bir zemini bulunan bir bina haline getirildi. Harika bir bina. Orayı da geldiğiniz zaman gezebileceğiniz yerler arasına katabilirsiniz. Summit, One Vanderbilt binasının içerisindeki Summit Observation Deck. Dediğim gibi bunların hepsi artık Empire State'in ünvanını ellerinden almaya çalışıyorlar ama Empire State binası burası işte. Empire State binası ne kadar uğraşsalar da kimse ünvanını elinden alamaz. Çünkü birçok filme konu olmuş, birçok artık öyle ki landmark denilen bir şey var. Yani New York'un simgesi haline gelmiş olan bir şey. Özdeşleşmiş bir bina. O yüzden kimse Empire State'in yerini alamaz. Aynı zamanda Empire State New York'un nickname'i, yani rumuzu olduğu için rumuzunu ismi eline almış, ismini taşıyan, yani New York'un rumuzunu kendi ismi olarak taşıyan bir bina. King Kong filmlerine sahne olmuş çok önemli bir binadır. Hali hazırda New York'un en önemli binası diyebiliriz. Ve Hudson Yards'a geldik. Hudson Yards 25 milyar dolarlık yaklaşık 17 tane yanılmıyorsam binadan ibaret. Bununla ilgili video yapmıştım, ona da bakabilirsiniz eğer. Orada daha detaylı bilgilerini açıklamıştım sizlere. Bunların hepsi son 5 yılın ürünü. 5 yıl önce gelmiş olanlar Aradan 5 yıl geçtikten sonra bir daha geldikleri zaman New York'u tanıyamazlar şu binalardan. Şu gördüğünüz binaların hiçbirisi 5 yıl kadar önce yoktu. Hepsi son 5 yılın ürünü ve hepsi demeyeyim, bir kısmı ofis binaları, bir kısmı alışveriş merkezi, bir kısmı da residential yani konut binaları olarak kullanılıyor. Biraz daha aşağıya gittiğimiz zaman gökdelensiz bir bölge görüyorsunuz. Daha küçük bir bölge ve onun arkasında ise Financial District. Financial District'te şu anda Amerika'nın en yüksek binası olan Freedom Tower en başta göze çarpan binamız olarak karşımıza çıkıyor. 1776 feet yani 541 metre yüksekliğindeki bu bina yıkılan ikiz kuleler vardı ya, bu teröristik saldırıdan sonra yıkılan binaların yerine yapılmış olan One World Trade Center binası olarak. Bakın arkadan gene uçak geçiyor ama bunlar tabii çok daha uzak uçaklar, endişeye mahal yok. Şimdi tabii orada bakın başka bir tane daha böyle Jenga building diyoruz buna. Jenga oyunu vardır ya, böyle tahta blokları dikersin, aradan çekersin. Böyle şöyle görüntüsü bu şekilde olur. İşte o Jenga Building'e benzeyen bir building, bir bina var. O binada Leonard 56 Leonard diye geçen bir binamız. Ve ondan sonra da aşağıya doğru baktığınız zaman başka bir köprü görüyorsunuz. Gördüğünüz köprü de Verrazano Narrow Köprüsü. Şu anda Amerika'nın en uzun köprüsü. Yaklaşık 4,5 kilometre uzunluğunda Brooklyn'le Staten Island'ı birbirine bağlayan bir köprüdür. Hemen arada size özgürlük anıtını göstermek isteyeceğim ama bu açıdan gözükmüyor. Onun için ya çok daha güneye inmemiz gerekirdi ya da New York tarafından çekmemiz gerekirdi. Şimdi baktığımız zaman şöyle biraz daha geniş açıyla bakalım ve şu güzel golden hour görüntüsünü içimize biraz sindirelim. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var New York'un bu golden hour zamanında. Şöyle tekrar geniş açıyla izliyoruz. Bulunduğumuz yer Weehawken. Weehawken'ın Hamilton Park'ın üzerindeyiz. Çok güzel bir görüntüye sahip. Evet. Burada da bakın şu aşağıdaki binalar yeni yapılan evler. Bunlar yani yeni yapılan dediğimde son 10 yılın veya 15 yılın ürünü evler. Daha da yeni evler var şu biraz daha alt tarafta. Bunların hepsi denize sıfır. Yani denize dediğime bakma, suya sıfır. Nehir tabii ki burası. Bakın burada da feribot iskeleleri var. Bu feribot iskeleleri buradan kalkıyor ve başka yerlerden kalkıyor aynı zamanda. Hemen karşıya geçiyorlar ve karşı tarafta da feribot iskelesi var. Aynı bizdeki gibi boğazı geçiren tekneler gibi, motorlar gibi burada da aynı tarzda şeyler karşımıza çıkıyor. Tabii boğazda veya nehirde güzel zaman geçirmek isteyen yelkenliler olabiliyor bu şekilde ve başka taşıma araçları oluyor. Şu karşısı aynı zamanda cruise ship'lerinin kalktığı yerler ama şu anda saati ve zamanı değil, günü değil. O yüzden hiçbir cruise gemisi gösteremeyeceğim size.
Kısacası New York'un görüntüsü bu şekilde diyebilirim size. Şuradan da birkaç tane screenshot alayım ve bunları size thumbnail olarak karşınıza çıkartacağım. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı New York'a geldiğim zaman bu tarz bir görüntüyle karşılaşacağız. Sizler de New York'a gelirseniz eğer mutlaka bu parka uğrayın, zaman bulursanız tabii ki, ve New York'a şu açıdan bir bakınız. Umarım hoşunuza giden bir görüntüler eşliğinde bir video olmuştur. Eğer ki videomu beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basınız ve kanala abone olmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki bunlar algoritma işi, bana da faydası oluyor ve bu tarz videolar yapmaya devam etmeme teşvik ediyor beni. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.